Beşiktaş'ın önemli, kıymetli isimlerinden biriydi geçtiğimiz zamanlarda. Hilbert'in açıklamaları var. Özellikle şampiyonluk yarışında favorisi var. Bakalım detayları nasılmış.
Hello everybody, I hope you're doing well. How is my own coaching career is going?
Antrenörlük kariyerim iyi gidiyor. Her gün kendimi daha çok geliştirmek ve oyuncularıma destek olmaya gayret ediyorum.
It's going very well. I work every day really disciplined and hard to getting better as a coach and
Beşiktaş formasını giymekten her zaman gurur duydum. Şu anda Beşiktaş'ın başında Giovanni Van Bronckhorst gibi çok iyi bir teknik direktör var.
help my player to develop really, really good, and we will see what's happening in the future.
Hem lig hem de Avrupa'da başarılı olmalarını diliyorum.
Yeah, Beşiktaş, they signed with Immobile and Rafa Silva. Of course, they will be, they are like, top players in Europe, like the last years.
Immobile ve Rafa Silva gerçekten de çok iyi ve nokta atışı transferler. Avrupa'da da ses getirdi. Her iki oyuncu da kariyerli isimler ve takıma şampiyonluk yarışında faydası olacağına inanıyorum.
So they will be getting good impact for the club, for the team, and hopefully also for the European Cup. And we will see. We will see what's happening. What I think about the derbies in Turkey, every derby is like special in Turkey.
Süper Lig bana göre yüksek bir kaliteye sahip.
I think I remember one time we played against Fenerbahce at home, and Olcay scored the last goal in the last second.
Tabii ki benim Türkiye'de şampiyon olmasını istediğim favori takımım Beşiktaş. Türkiye'deki derbiler çok özel. Fenerbahçe ile oynadığımız derbileri unutmuyorum.
We won 3-2.
Evimizde oynadığımız ve son dakika golüyle kazandığımız derbi çok özeldi.
So it was a really, really special moment. But every derby in Turkey is like special.
Bir gün Türkiye'de antrenörlük yapar mıyım?
So
Gelecekte ne olacağını bilmiyorum.
it's special.
Antrenörlük kariyerimin başındayım.
I don't know. We will see what's happening in the future.
Adım adım çalışarak kendimi geliştiriyorum.
First I have to do some, I have to do my pro license.
Neler olacağını zamanla göreceğiz.
And I'm at the beginning of.